Günaydın. Hayırlı sabahlar ablalarım, abilerim de bakalım. Recep ayınıza hayırlı mübarek olsun de. Recep'i, Şaban ve Ramazan mübarek üç aylarda hayırlara vesile olsun inşallah. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban'a ve belligene Ramazan. Ya Rabbim bize Recep'i ve Şaban'ı mübarek eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır demek. Rabbim inşallah üç ayların ilk günü ve Recep'e ve Şaban'a inşallah or Şaban ayına ve Ramazan ayına da inşallah ulaşmayı nasip eder. Bu aylarda neler yapmak lazım? Recep ayında çoğunlukla İhlas-ı Şerif, yani Kul huvallahu ahad okumak güzel. Yani ne kadar çok okursak Allah'ın e, sure, sure olaraktan geçiyor. Mesela Allah'ı daha çok e, zikreden bir İhlas suresi. Şaban ayında da salavat-ı şerifler çekmek güzel. Gerçi bunları her zaman yapmak lazım da. Ramazan ayında da e, yine aynısı. İstiğfar bol bol. E, oruçlarımızı tutacağız inşallah. Rabbim inşallah nasip eder o günlere gelmeyin. Mübarek aylarımız hayırlı olsun. İnşallah bol bol e, istifade etmeyi nasip etsin Rabbim. Bu aylarda tabii ki oruç tutmak da güzel. İnşallah tutmayı da tutturmayı da nasip eder Rabbim. Böyle e, Ervamızın kahvaltını doyurduk. İlacını birini verdim, birini de vereceğim. Artık ilaçlar e, yükselmeye başladı ve yükseldiği için biraz Erva böyle keyfi yok. Mayışık mayışık, öyle pek neşesi yok. Daha yeni yeni alışıyor. Gerçi daha e, karaciğer enzimlerimiz için gitmemiz de gerekiyor ama gidemedik. Havalar soğuk malum. Dün hatta ablaları oyun falan oynadı. O öyle izledi. Pek şeysi yoktu. Dünkü e, videoyu da herkes çok beğendi. Face'e e, de WhatsApp'a atmıştım. Gerçekten güzel yorumlar geldi. Çok beğenildi. E, gerçekten de güzel oldu. Çünkü e, ben bile o kadar beklemiyordum. Hele Nazgül'ün performansı süper. <laughs> Kübra benim e, pek o oturma ortamlarına fazla gitmediğim için bilmiyor. <laughs> O yüzden biraz bocaladı. Ama güzeldi. Karşısındaki de kuzeniydi. Tabii ki bunları izin alaraktan yapıyorum onların ailelerinden. İzin almadan atmam. Çünkü sorun çıkmasını istemem. Ama e, dün YouTube'un e, yorumları kapandı e, ve buna gerçekten çok üzüldüm. Gerçi ben de ilk başta bilmiyordum. Kuzenim dedi, abla yorumlar kapalı, niye kapalı diye. Ben çok uğraştım hatta e, açmak için, yani girmediğim yer kalmadı veya bir uğraştım, ne yaptığını bilmiyorum. Çünkü bilmediğim için daha yeni yeni şey yapıyorum.
Yani ama bir yerlerde bir sıkıntı var. Sıkıntıyı da çözeceğim. Yani çünkü e, gerçekten hesaplarımla ilgili sorunlar var. E, geçenlerde işte bir zaten kuzenimle ilgili şey de demiştim. O zaman e, yemek sayfama, hesabıma, e, Instagram hesabıma blok etmeye çalıştılar, çalmaya çalıştılar. Yapamadılar. Sonra bir daha denediler. E, bu sefer e, yine bir arkadaşımızın çalmışlar. Oradan bana girdiler. Bana da e, işte şöyle yap, böyle yap diye şey yapıyorlar. Sonra ben anladım şifremi isteyince onu e, yapmadım. Yapmadım dediklerini. Yani birileri hesaplarla uğraşıyor. E, yani şu mübarek aylarda bir önce insanlar kendine bir baksın. Yani yapması gerekenleri yapsın. E, hesaplarla, onun bunun hakkıyla, hele şu e, çocuğun hakkıyla kimse uğraşmasın. Çünkü e, çocuğum olunca ben e, kimseye hak yedirmem. Onu söyleyeyim. Yani hani bir şey yeni başlarsınız hemen böyle sizi e, rakip alırlar gibi. E, benim e, rakiplik bir durumum yok. Benim derdim çocuğum. Çocuğumla e, olan süreçleri anlatmak, onun sıkıntılarını anlatmak. Şöyle yani e, bazen hatta e, şeylerim, aboneliklerim bir şeye geliyor, sonra birileri geri çekiyor, bir şeyler yapıyor. Ama ben öyle ufak tefek şeyler e, beni pek yıldırmaz. Bunu da söyleyeyim buradan. Çünkü benim amacım farklı. E, kızım yani yani bir aynaya bakın, el ayağı tutmuyor. Şöyle bir elinizin ayağınızın tuttuğunu bir görün. Yani Hazreti Allah size nimetler vermiş. Şu aylarda şükür edin. E, ondan sonra şu çocuğun durumuna bakın. Bunun gibi çocukların durumuna bakın. E, elini tutamıyor, kolunu tutamıyor, başını tutamıyor. Yani bunların hakkıyla, bunların hakkıyla oynayınca Rabbim size iyi mi getirecek zannediyorsunuz? Yok, kesinlikle. Yani dua edin. Yani Hazreti Allah'a bırakmayayım sizi. Hazreti Allah'a bırakırsam hiç iyi olmaz. Yani. Çünkü onun e, yani merhameti kadar da gazabı vardır. O yüzden e, mümkün olduğunca hesaplarla oynamayın. Hele benim e, şeyimle zor şeyimle psikolojimle hiç oynamayın. Çünkü ben gerçekten eğer ki bir şey yapacağım dediysem yaparım. E, bunu da e, buradan söyleyeyim. Hesap konusunda hesaplarıma girmeye çalışanlar için de söylüyorum. Sakın denemeyin yani. Önce bir aynaya bakın, kendinize bakın, halinize şükredin. Hele bu aylarda bol bol istiğfar getirin. Hazreti Allah'a yalvarın ki yani iyi, iyi yola gelin. Çünkü haksız yere şeyler yapmayın. Buradan bir uyarı vermek istedim. Gerçekten de sinirlendim. Çünkü İnsanı yani zorluyorlar. Ben pek öyle bir şeylere hele hatta kendime de kızdım. Yani bir dünyalık şey için niye bu kadar şey yapıyorsun diye kendi kendime kızdım. Sonra aldım kitabı okudum. Yani biraz okudum, biraz öyle sakinleştim. Bir takıntım olduğu zaman da takıntı yaparım yani. Çünkü onu çözmem lazım. Ne yap, oraya girerim, oraya girerim, oraya girerim. O arada girdiğim zamanlarda tabii ki yanlış şeyler de yaptım, yapmadım bilmiyorum. Kızıma da söyleyeyim, o da pek o kadar anlamıyor. Tabii ki ama bunu da çözeceğim. Öğreneceğim tabii ki, YouTube'la ilgili bilmediğim şeyler var. Öğrendiğim zaman da şey yapacağım yani. Daha uğraşmıyorum. Uğraşsam e, inan aboneliklerim de yüksek bir yere geleceğine eminim. E, kanalım da yüksek bir yere geleceğine eminim. Çünkü bizim niyetimiz farklı. Değil mi kızım? Ben kızım için uğraşıyorum. Kızım için uğraşıyorum. Kızı için annesi her şeyi yapar. Anneler çocukları için her şeyi yapar. Değil mi? Hele ben daha çok yaparım. Bunu bilsinler. Bu arada Erva'nın gözü sıkıntılı bir iki gündür. Bir sıkıntısı var ama anlayamıyorum. Böyle boş boş bakıyor gözü. İlaçlardan dolayı mı orası böyle şey yaptı? Onu da anlayamadım. Böyle, böyle mayışık mayışık sürekli kucağımda durmak isteyen bir çocuk var. Keyfi yok. Şimdi biraz kahvaltımızı yaptık. Keyfimiz yerinde. Değil mi kızım? Eyvah! Eyvah! Erva! Erva! Rabbim sana bu ayların hürmetine şifa versin inşallah. Rabbim sana bu ayların hürmetine şifa versin inşallah. Akıl versin. Güzellikler versin. Şu kafanı tutabil. Ayaklarını güzel kullan. Ellerini güzel kullansın kızım. Değil mi kızım? Annesine de güç kuvvet versin, bu kıza bakabilsin böyle. Ay içini de çekermiş. İçini de çekermiş. İçini de çekermiş. Yerim ben seni, yerim yerim. Sen çok tatlısın, sen çok tatlısın. Nazgül nerede kızım? Nazgül. Nazgül ablası neredeymiş bu kızın? Ay, Nazgül ablası neredeymiş? Nazgül. Nazgül. Ha, ablalar gelsin mi kızım oynamayı seninle? Ay gelsinler mi? Hemen bakar, hemen bakar. Allah'ım yarabbim. Ablası gel. Gel ablası gel. Erva'yı alın oynayın hadi. Ay, onlarla oynamaya bayılıyorlar. Birkaç gün daha buradalar kızlar. İnşallah biraz daha oynayacaklar bakalım. Onlarla oynarken iyi oluyor da ben de <laughs> gerçi onları çekmekten uğraşmaktan pek şeyim olmuyor vaktim.
Gerçi güzel oldu. Gerçi dünkü e, video biraz e, çocuklar acaba biz yanlış mı söylüyoruz diye bana da bakıyorlar ama güzel oldu. Gerçekten e, çok beğeni de aldı. E, şeyde filan. Face'e falan atmışım da Instagram'a falan atmadım. Gerçi e, Erva'yla Instagram sayfası açacağım. Orada e, atacağım bunları. Güzel oldu ya. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Gerçi biz güzel beğenilerini aldık. Değil mi kızım? Evet. Aldık. Evet. Aldık değil mi kızım? Biz güzel beğeniler aldık değil mi? Benim kızım da onları izledi orada. Küçük bebek oldu. Değil mi? Oldu mu kızım? Kim gelmiş? Abla mı gelmiş? Abla mı gelmiş? Ah ablası. Saçlarını yolacağım senin abla de. Saçlarını yolacağım senin de. Kim gelmiş kızım? Hadi. Hadi. Tekrar Recep ayınız mübarek olsun. Hayırlı bir şekilde geçsin. Benim kızım size amin yapıyor, dualar yapıyor, dualar yapıyor. Değil mi kızım? Aferin benim kızıma. Gününüz de hayırlı olsun. Evet. Evet, dua yapıyorum ben de. Böyle çok dua yapıyorum annem ben de. Amin yapıyorum size de. Siz de bana dua edin de. Gününüz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Hayırlı günler.